Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Herkese günaydın. Ben Doktor Emre Güvercin. Bugün size 3 boyutlu simülasyon cihazlarının plastik cerrahideki kullanımından bahsedeceğim. 3 boyutlu simülasyon cihazları plastik cerrahide ana başlıkları olarak burun estetiği, yüz estetiği ve vücut estetiğinde kullanabilir. Ameliyat öncesinde simülasyon yaparak öncelikle hastamızın mevcut deformiteleri nelerdir bunlara bakıyoruz. Çünkü çoğu hastamız kendisinde olan mevcut deformiteyle alakalı ameliyat öncesinde çok bilgi sahibi olamayabiliyor. Özellikle yüz bölgesinde, burunda, orta yüzde, alın bölgesinde, alt yüz bölgesinde asimetriler ve asimetrilere bağlı eğiklikler, çöküklükler, hacim kayıpları, hacim farklılıkları olabiliyor. 3 boyutlu simülasyon yaptığımızda bu tarz deformiteleri ameliyat öncesinde belirlemiş oluyoruz ve bunların üzerinden bir ameliyat planlaması yapmamız hem hastamızın bilinçlenmesi açısından hem de ameliyat sonrasındaki beklentilerinin sağlanması açısından çok daha sağlıklı oluyor. Burun ameliyatlarından önce yapılan simülasyonda burnun yüzdeki konumu, burnun ucunun düşüklüğü veya kalkıklığı, burnun eğriliği, burun kemerinin yüksekliği gibi parametreleri belirlemiş oluyoruz. Bunların üzerinden simülasyon yaparak da hastamızın ameliyat sonrasında nasıl bir burun istediğini ve bu isteğinin gerçekleşip gerçekleşemeyeceğini hastamıza aktarma şansımız oluyor. Yüz ameliyatlarında yüz germeyi simüle edebiliyoruz. Kaş kaldırmayı ve göz estetiğini simüle edebiliyoruz. Bununla beraber yüze yapacağımız yağ dolgusu gibi veya hazır dolgular gibi, hyaluronik asit dolgular gibi dolguların yüzdeki etkilerini simüle edebiliyoruz. Botulinum toksin uygulamalarının özellikle üst ve orta yüzdeki etkilerini simüle edebiliyoruz. 3 boyutlu simülasyona ek olarak yapacağımız cilt analizleriyle de hastamızın cildinin öncesi, sonrası gibi işlemlere bağlı olan cilt değişikliklerinde oluşacak farkları da simüle edebiliyoruz. Vücut estetiğinde özellikle kadınlarda meme bölgesi bu simülasyonu en çok kullandığımız yerlerden bir tanesi. Memenin yine ameliyat öncesi yapılan simülasyonla büyüklüğü, şekli, asimetreleri ve göğüs kafesindeki deformiteler objektif bir şekilde belirlenebiliyor ve bunların üzerinden bir simülasyonla ameliyat sonrasında oluşabilecek olası şekil belirlenerek hastanın yine buradaki isteği göz önünde bulundurarak bir planlama yapılabiliyor. Simülasyonda neler yapabiliyoruz? Memede büyütme yapabiliyoruz, küçültme yapabiliyoruz, dikleştirme yapabiliyoruz. Meme asimetrisinin giderilmesi gibi gereken bütün işlemleri simülasyonda uygulayabiliyoruz. Burada hastamızın isteğine göre bir protez büyüklüğü veya protez markası veya protez şekli seçebiliyoruz ve bu simülasyonda gösterilebiliyor.
Vücutta özellikle karın bölgesi, bel bölgesi veya bacak bölgesi, kol bölgesi gibi bölgelerde liposuction'la incelme sağlayabiliyoruz. Yine karın germe, 360 derece karın germe, yani tam tur karın bel bölgesinin gerilmesi gibi daha kompleks germe ameliyatlarını da aynı şekilde simüle edebiliyoruz. Özet olarak hastalarımız bize geldiğinde simülasyon cihazıyla ameliyat sonrasında nasıl bir görünüme kavuşabileceklerini belirliyoruz ve bunu ameliyat öncesinde kendilerine göstermiş oluyoruz. Bu sayede ameliyat sonrası süreç içinde daha sağlıklı bir iletişim sağlamış oluyoruz. Bugün size plastik cerrahide 3 boyutlu simülasyonun nasıl yapıldığından ve uygulamalarından bahsettim. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.